Yaralı bir adam gördün mü?
Harranlı mı? Harranlı olmaz burada. Hep Karadenizlidir burası.
Eyvah.
Dedem, şüpheli bir şahıs diyoruz. Böyle bu boylarda, bu göbeklerde biri gördün mü buralarda? Geçti mi buralardan yani?
Ha, siz Hacı Namık'ı soruyorsunuz.
La ilahe illallah ya.
Oh dayı sen ne anlatıyorsun Allah aşkına ya? Dayı adam diyoruz adam. Kaçan bir adam bak bu boylarda. Gördün mü adam?
Oh be. Allah razı olsun. Bir adam gördüm evet. Bu tarafa doğru yürüdü. Sonra bir araba gitti. Aldı onu. Böyle gittiler.
Nasıl? Nasıl bir araba? Jip gibi mi bir araba?
Ufak tefek. İçinden bir kız indi.
Nasıl bir kız?
Ufak tefek.
Dayı araba kırmızıydı deme sakın.
Ha, kırmızıydı.
Ayşegül olmasın lan.
Al dayıcım al.